Herkese kucak dolusu sevgiler, günaydınlar diliyorum. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Geçen haftalarda konuk ettiğimiz Mustafa Kemal Çiçek saç uzmanı bizlerle. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk efendim, siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
İyiyim ben de.
Tekrar sizi gördük, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Geçen seferden yarım kalan bir şovumuz vardı değil mi?
Evet, ikinci bölümümüz oluyor şimdi. Evet.
İkinci bölümümüz vardı. Birazdan uygulamalı olarak bir saç da uygulayacağız.
Protez saç uygulaması yapacağız uygulamalı olarak.
Tamam. Peki o zaman hemen izleyicilerimiz için soralım.
Evet.
Protez saç nedir?
Protez saç kişinin saçsız kaldıktan sonra saç ünitesi kullanmasıdır. Yani üzerine eklenen, istenilen sıklıkta, istenilen dalgada, saç renginde, beyazlık oranında istenilen saç ünitesi anlamına geliyor. Yani her türlü saç dökülmesinin karşısına protez saç çıkabiliyor.
Peki ne kadar sağlıklı?
Yani sağlıklı 35 senedir ülkemizde yaklaşık 34-35 senedir uygulanıyor. Herhangi bir sağlık açısından bir sorun görülmedi. O yüzden sağlık açısından sorunu yok.
Yani kullanımı nasıl, kolay mı? Kişi bunu sizin uygulamanızdan sonra ne kadar aralıklarla çıkartabiliyor, bakımını yaptırabiliyor, tekrar taktırabiliyor?
Evet. Evet. Şöyle uygulama yapıldıktan sonra protez saç nasıl kullanılır eğitimi veriliyor.
O da önemli.
Mesela ertesi günü nasıl yıkanır, nasıl taranır, nasıl kurutulur, model nasıl verilir, kozmetik nasıl kullanılır, bunun eğitimini veriyoruz. Tabii ki zamanla da kullandıkça da protez saçın nasıl rahat bir şekilde kullanıldığını anlıyor insanlar.
Peki bir ömrü var mı?
Tabii ki ömrü var. Kişiden kişiye değişiyor. Kişinin şahsi bakımına göre değişiyor.
Aslında kullanımla alakalı değil mi?
Evet, bazı kişilerde 6-7 ay, bazı kişilerde 1 sene, 1,5 sene. Hatta geçen gün bir üyemle konuştum. 3 senedir aynı saçı kullandığını söylüyor.
Aa, demek ki çok iyi bakıyor.
Evet, paylaşımını da yaptım.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Bir yapışkanla mı oluyor? Ve bu yapışkan ne kadar süre dayanıklı? Hani biz kadınlar da yaptırıyoruz ya kaynak vesaire gibi şeyler.
Evet.
Bizde de keratin diye bir uygulama var.
Evet, protez saçın yapıştırıcısı çift taraflı bantlarla yapılıyor. Fakat medikal tarzdadır bu. Yani cilde yerleştirdikten sonra o bantın görünmemesi lazım. Tenle uyumu söz konusu olması gerekiyor.
Tenin kuru olması.
Bunlar yaklaşık, evet, bu yaklaşık bazı ciltlerde bir ay, 1,5 ay kafada kalabiliyor. Bazılarında 15-20 gün civarında.
Peki acaba şey yapsak mı? Böyle şimdi işte protez saçın nasıl uygulanacağını soracağım ama biz onu beyefendi Cemil Bey'i de alalım buraya.
Evet, saçsız beyefendi var, onu bir saçlı hale getirelim. Cemil Bey'i alalım. Çünkü kaç senedir.
Saç sorunu olan beyler ekran başına.
Evet. Evet.
Buyurun Cemil Bey.
Buyurun Cemil Bey.
Bu arada Cemil Bey için hemen böyle bir dipnot paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Program öncesi ufak bir sohbet ettik Mustafa Hocam'la.
Evet.
Dedi ki Cemil Bey yıllardır saç, yani onun saçsız olduğunu gören yok.
Evet, hep şapka kullanıyor.
Şapkasız dolaşmıyormuş.
Öyle değil mi Cemil Bey?
Sanırım herhalde şu anda yayınımızda bir ilk yaşıyoruz.
Evet.
Sizi tanıyanlar ilk defa saçsız görüyorlar değil mi? Nasıl bir duygu? Sinir bozucu mu? <laughs>
Yani şapka takmak bir aksesuar gibi oldu bende yani. Şapkasız çıkmıyorum dışarı. Şimdi bu saçı da deneyeceğim. Heyecanlıyım şu an.
Tamam, o zaman sözü Mustafa Bey'e bırakalım uygulamalı olarak. Hem anlatalım.
Öncelikle buraya ne yazık ki tabii ki hazırlıklı geldim. Çünkü üstte seyrek saçları vardı, çok az da olsa. Onları kazıdım öncelikle.
Tamam, önce bir temizlemek gerekiyor.
Evet, evet. Cildin temiz olması gerekiyor. Yağlı olmaması gerekiyor. Cildi yıkadım. Şu an tertemiz halde. Uyguladığımız kendisine özel. Yani o süreci anlatayım size. Bu bölgenin kalıbı alınıyor. Alın bölgesiyle birlikte. Kaşlarınızı yukarı kaldırın efendim. Alın yağlarının bittiği yerde çukur oluşuyor. Buraya protez saçın en uç kısmı yerleştiriliyor. Sonra geriye doğru protez saçı yerleştiriyoruz. Cildinin iyi görünmesi için bu protez saçın yapımında saç yoğunluğu, saç cinsi, beyazlık oranı hepsi önceden tasarım yapılıyor. Yani design formuna dolduruluyor.
Görüyoruz zaten. Saç rengi şimdi ben yakından görüyorum. Seyircilerimiz görebiliyor mu bilmiyorum.
Evet.
Saç rengi birebir aynı.
Evet, öyle. Zaten saçı yerleştirdiğimizde de bu aynı olduğu görülecektir. Önemli olan doğru tasarım yapmak. Yani kişinin saç rengi, saç yoğunluğu, beyazlık oranı ve kalıbın doğru çizilmesi, hepsinin birleşimiyle saç fabrikasında yapılan protez saç hazır hale geldikten sonra kesimini de yaptım ben.
Çok güzel.
Hazırladım.
Hazırlıklıyız.
Şimdi alnımıza yerleştireceğiz. Direkt taramaya başlayacağız.
Tamam. Protez saç nasıl uygulanır? Şimdi canlı canlı görüyoruz.
Evet. Evet. Evet, kaşlarımızı yukarı kaldırıyoruz. Bırakın efendim. Esnek bir malzemedir ve su geçirgenliği fazladır. Onu da ekleyelim. Taramam gerekiyor.
Şöyle.
Saç insanı ne kadar değiştiriyor değil mi?
Yani bakın bu tabii bu kadar kolay değil.
Cemil Bey, şimdi siz kendinizi göremiyorsunuz ama gerçekten çok güzel oldu.
Öncesi çalıştığım için. Evet. Evet.
Ben bir de takarken şeye dikkat ettim. Bayağı bir baskı uygulayarak çekiyorsunuz o saçı. Demek ki o yapışkan çok iyi. Yani bir şeye maruz kaldığında bir darbeye, çekmeye.
Uyguladıktan sonra bakın yani burada ekipmanların tam olarak hazır olmadığı halde uyguladıktan sonra
Evet, zaten en önemlisi o.
evet sağlamdır çektiğimiz zaman.
Ben de bu saçtan çok çekiyorum.
Evet.
En sonunda saçımı kazıtıp ben de böyle bir protez saç yaptırayım, daha iyi olacak.
Evet. Bakın.
Çok güzel oldu.
Yani kesimini hazırladığımız için bakın.
Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, kolay uygulanabilen,
Yani saçsız gezmeye değer mi? Zaten kendisi de beyefendi karar verecek. Yani 15-20 yıldır şapka kullandıktan sonra böyle bir görüntü.
bugün bu saçla bence bir daha şapka takmayacaksınız Cemil Bey sanırım.
Hem de acısı yok, sızısı yok yani. Kansız operasyon. Kendisini görseydi iyiydi ama ayna var mı acaba? Ha, bakın evet.
Ekranda kendinize şöyle bakabilirsiniz.
Ekranda evet. Aynaya alışkın olduğumuz için. Evet. Bakın.
Cemil Bey, bir şey söylemek ister misiniz?
Gerçekten çok farklı ya. İlk defa böyle görüyorum kendimi.
Gençleştiniz de.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi bundan sonra denize girebilir, havuza girebilir.
Bundan sonrası kişinin kendine kalmış bir şey değil mi?
Sadece evet. Evet, şimdi örneğimizi gösterdik.
Öz bakımıyla alakalı.
Burada saç nasıl yıkanır, nasıl taranır? Saçla birlikte nasıl banyo yapılır? Nasıl kurutulur? Bunların eğitimini veriyoruz.
Şampuan var mı özel? Yoksa herhangi bir ürünle kullanabiliyor.
Yok, hayır. Ben hep söylüyorum, üçü bir arada şampuanlar çok güzel yapıyor.
Aa, tamam, süper.
Evet, yani öyle başka malzeme aramasına gerek yok. Fakat böyle fön suları falan kullanılıyor.
Şekillendirici.
Parlatmak için, daha canlı kalması için. Çünkü kuru kaldığında dökülme oranı olabilir. Kuru kaldığında şey gibi düşünün. Kuru dalla ıslak dal arasındaki fark gibi düşünürsek saçı sürekli ıslak anlamında değil. Yani elimizi nasıl nemlendiriyoruz?
Nasıl nemlendiriyoruz?
Saçı da aynı şekilde. Mesela bu kuruduktan sonra çok daha hoş görünecektir. Ve bunun nasıl denize girilir, havuza nasıl girilir? Yani çok fazla detayı yok ama eğitimlerini veriyoruz. Kişi bundan sonra kuaföre gider gibi bize bakımına geliyor. Biz ne yapıyoruz bakımda?
Hangi aralıklarla bakım yaptırıyoruz Mustafa Bey?
Yani şöyle, cilde göre değişiyor demiştik ya. Örnek verelim, ayda bir gelecek. Altyapının içindeki o çift taraflı bantlar veya solüsyonlar, onlar cildin ısınmasıyla birlikte gevşiyor tabii ki.
Gevşeyebiliyor. Gayet doğal bir şey.
Evet, ondan sonra biz saçı çıkartıyoruz laboratuvarda, onu tekrardan yeniliyoruz. Tekrardan cildi temizleyip kafasına yerleştiriyoruz. Bu işlemin adı ara bakım. Hani spor salonuna gidip nasıl fit olmak için düzenli gidiyoruz. Aynı saçımız olması nasıl bu şekilde saç oluyorsa bakımlarına da gelip Aynı şekilde saçlılığa devam edebiliyor.
Vallahi güle güle kullanın. Bundan sonra saç çok güzel oldu. Bir daha şapka takmayacaksınız diye düşünüyorum.
<laughs> Yani bundan sonra öyle olacak.
Kafanızda nasıl bir his var? Aslında şimdi sevgili seyircilerimiz belki onu da merak ediyor olabilirler.
Evet.
Yok, herhangi bir şey yok.
Bir ağırlık, bir rahatsızlık verici bir şey yok.
Hayır. Yok yok, bir gerilme, bir sıkıntı yok.
Tamam, çok güzel o zaman. Demek o zaman
Kendinizi görüyorsunuz değil mi ekranda?
Aslında bir rahatlık var şu an.
şapka daha ağır.
Tabii.
Aslında şöyle de eklemem gerekiyor. Kışın soğuktan, yazında güneşten koruyor. Sinüzit hastası olanların yani protez saçı kullandıktan sonra azaldığını duyduk.
Güzel de faydaları var.
Evet.
Peki o zaman böyle bu uygulamanın arkasına ne soralım? Protez saçı yıllardır yapıyorsunuz.
Evet, 34 yıldır.
Yeni bir uygulama var mı? Yeni bir sistem var mı gelişmekte olan veya sizin geliştirdiğiniz veya önümüzdeki günlerde kullanacağınız?
Bir dahaki yayınlarda sürpriz yapacağım. Çünkü evet, çalıştığım bir iki konu var.
Aa, çok güzel.
Onu izleyicilerimizle, Beyaz TV izleyicileriyle paylaşacağız.
Çok güzel. Bu arada Cemil Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bize eşlik ettiği için kendisini uğurlayabiliriz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Cemil Bey.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Peki protez saçı ben biliyorum siz kadınlara yapmıyorsunuz, uygulama yapmıyorsunuz.
Aslında yani yapıyoruz tabii ki ama şöyle protez saçın eğitimi için kadınlarımızın daha fazla gelmesi gerekiyor. Uzun saç ya. O yüzden onları tabii daha uzun süre bir eğitime tabi tutmak gerek.
Aa, evet. Peki protez saç aynı bu şekilde kadınlarda da kullanılabiliyor mu?
Tabii ki kullanılıyor.
Ama kadınlarda da sanırım bir yapışkan olduğu için
Aslında kadınlar daha daha dikkatli kullanıyorlar aslında.
ama saçlarının dökülmüş ve olmaması gerekiyor değil mi?
Ya alopesi hastalıkları, saçı tamamen dökülmüş veya erkek tipi saç dökülmesi yaşayan kadınlarımız, çocuklar var, küçük kız çocukları.
Evet, genetik de bir şey bu, bir rahatsızlık.
Saçları tabii tepeleri, anneleri üzülüyor yani ne kullanabiliriz diye. Protez, okulda çünkü dalga geçiyorlar yani saçı yok falan diye. Onların protez saç sistemiyle kurtulmaları, rahatlamaları mümkün.
Diyelim ki size protez saç yaptırmak için bir beyefendi geldi.
Evet.
Size geldiği andan itibaren protez saç uygulaması ne kadar zamanda kişiye teslim edilmiş olur?
2 saatte bile yapabiliyoruz. Yeni tasarımlarım, onu zaten izah edecektim. Fabrikamızla yeni saç tasarımları yaptık. Onları getirttirdik biz. Onlar portföyümüzde mevcut. Onlardan hangisi, hangi beyefendiye renk, yoğunluk uygunsa onu o günü 2 saat içerisinde yapabiliyoruz. Yani 3-4 ay artık beklemeye gerek yok. Çünkü fabrika çok yoğun oluyor protez saç yapımında. Ama bu hazır kalıp anlamına gelmesin. Tamamen benim imzamı taşıyan saçlar oluyor bunlar.
Zaten size özel bir uygulama diyebiliyoruz biz.
Evet, evet. Hem öyle hem de yoğun bir şekilde fabrikanın makinede ürettiklerini tavsiye etmiyorum. Bunlar hazır kalıptır. Makinaların ürettiği saçlar kafamızda güzel durmuyor. Çok belli, daha önce konuşmuştuk ya, bazı protez saçlar neden belli oluyor diye. Çünkü el işi gibi, yani kaliteli ve kişinin tabii kafasına uygun yapılması lazım ki kişiye özel protez saçın biraz önce gördüğünüz gibi hiçbir yerinden saçın belli olmaması gerekiyor.
Olmuyor. Peki protez saçla hazır kalıp arasında bizim gözle görülebilir bir anlaşılır hali var mı?
Tabii ki biri bakar bakmaz hemen anlıyorsunuz, diğerine anlam veremiyorsunuz. Yani bu kadar güzel saç neden diye.
Bu arada Mustafa Bey, sizin saçınız da şu anda protez saç değil mi?
Evet, ben 1990'dan beri, evet, işte bunun gibi yani kaliteli protez saç kişiye özel yapılır.
Hiç belli değil. Ben sizi tanımıyor olsam anlamam.
Yani aynı gün içinde biz uyguluyoruz ama asla hazır kalıp uygulamıyoruz. Dediğim gibi belli olmaması gerekiyor. Belli olmaması manası tamamen renk kombini. Yani mutlaka rengi birebir uyumlu olması gerekiyor. Artı en önemli şeyi unutuyoruz. Yüzüne uygun saç kesimi, modeli belirleme. Ya bunların hepsi bir tecrübe yani.
Hepsi bir arada aslında bütün olarak çok önemli.
Tabii ki efendim.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Sizi tekrar burada görmek çok güzeldi. Yeni sistemlerle beraber tekrar sizi yine ağırlayacağız.
Diğer bölümde, evet. Evet. Diğer bölümde inşallah.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.